Ama bence yapılmalı. Birleştir baba her yere. Ortalık karışsın. Kimse kimseye flame de atamaz. Doğru düzgün İngilizce bilmiyor zaten. Serverdaki. Oh. Tek sıkıntı ping olur diyorsun. Değil mi? Öyle düşünüyorsun. West'te kaç ping oynuyorsun kanka? Orada da öyle pingle oynayacaksın. O yüzden sıkıntı olmaz yani. Kanka.
Tamam, flash'ı gitti de. Ama bunun Q'ları <laughs>
O yani. Bizim çocuğun Q'lar harbi sıkıntı bu arada. Flash yok bunun.
Ulti yok aynen. Helal.
Bir milyon bana vurursa video biter.
Öldü. <laughs> Çık çık çık.
Oh, reis.
<laughs>
Böyle mi bırakacağız buraya ama?
Valla git kanka aynen.
İki tane.
<laughs> Ne gergin benim.
Hayır hayır ölüyorum. Pixat Pixat.
Yok.
Kanka. <laughs> Of.
<laughs> Bir canın kaldı. <laughs> Bir de bağırıyor ölüyorum ölüyorum.
Kanka arkadaki milyonların üstünde ünlem çıktı. İki tane gördün mü? Bak dedim bunlar bana vuruyor.
<laughs> Fix up diye bir de bağırıyor Allah'ım ya.
Kanka gidiyordum vallahi. Bir can mı kaldı? <laughs>
Evet, tam bir canın kaldı.
Kanka gidiyordum gidiyordum. Arkadaşlar yatıyorduk aşağı. Vallahi yatıyorduk aşağıya.
<laughs> O bağırışını unutamayacağım.
Kanka öldüm sandım bu arada. Sıfır şaka. Dedim ben yattım aşağı şu an. Kamyon aldım biraz.
Yok midde midde. Diana midde. Şu an bir anda dönüp vurabilirsin yani. Tamam, flash yok.
Hemen R'yi görüyor musun adamdaki kanka?
Dalacağım dalacağım dalacağım.
Bekle. Al. TP.
Güzel. Para. Bekle çıkayım öyle al. Tamam.
Tam zamanlama. Bu Word oldu bu arada bence. Artık kill almam gerekiyordu.
Bir barikat da alırsan çok worth olacak. Şey yeni doğdu Diana, korkma.
Diana gelmiyor mu hala?
Diana yeni doğdu. Diana yeni doğdu.
Çocuğu keselim gelince.
Senna ulti bakar kanka ve Senna da yürüyor olabilir bota.
Bunu alırsam bitiyor gibi ya. 4 tane vursam şuraya.
Tamam. Çık çık çık.
Tabii.
Aha kim bu? Tek mi? Tek mi bu? Tek mi bu?
Belli olmaz.
Bastım. Şunu Rengar'la bir yapalım TR'de bir video ya.
Aynen, onu bir yapmak lazım.
Bu oyun Mundo var. Diana da Zhonya falan kasacak. Bizi yoracak arkadaşlar, anladınız mı? O yüzden hiç uğraşmayalım biz. Kraken'li, Q fulllemeli, AD. Build'imizden yapalım. Hayır ama burası yanlış olur. Biz yokuz. Bot deniyorken oraya giremezsin. Ama onlar da giremez. Biz geldik çünkü.
Qiyana var bizde bir de ya. Qiyana'nın ultisi geliyor.
Barikat düşsün çök.
İkisinin de ultisi geliyor, geldi yani. İkisini de gördük şu an. Adro birazcık dikkatli ol.
Kanka sen bana her... Aha.
Aha. Alıyorlar. Aldılar.
Jinx'e döndüm.
Tamam. Ultisi. Çok iyi. Güzel dövüş.
Ben gelmiyorum. Ben gelmiyorum.
Tamam.
Kanka sen ne dive'a gelsene, ultisi yok.
Tamam, koşuyorum. Helal lan. Geldim geldim, buradayım.
Kanka adama hayatının şokunu yaşattım az önce bak. Hayatının şokunu yaşadı adam. Dedi bu ne yapıyor bu dedi yani.
İyi oynadı. Bu ejder Word oldu bu arada bizim için.
İşimize yaramaz.
Bak.
Karşıya bir tane verelim, ne olacak? Şimdi.
First kule değilmiş maalesef. Mid'den vermişiz ama.
Kanka lane'e geldin. Alo. Instagram'dan karşı cinsleri beğenmeyi bırak artık.
Bugün aynısını ben yaşadım. Aynısını ben yaşadım ama mid'e bakıyordum. Bir baktım <laughs> adamın ikisi bana dalıyor. <laughs> Ölmüşüm.
Kanka adam yürümeye devam etse W'm yiyordu. Bunu bilemezdim yani. Yürüyor mu hala, bıraktı mı, tıkladı mı, ne yaptı diye.
Hı hı.
O yüzden W'm bir troll gibi gözüktü. Geçelim buraya.
Kanka şunları kullan.
Teklerim bunu da bitkinliği varmış. Vazgeçtim. Kanka baksana yürürse.
Bakıyorum bakıyorum. Eşyası yok.
Temiymiş.
Aha.
Ama ultini atacaksın diye geldim ben oraya ya. İyiyim.
Tamam, rahat ol.
Bekliyorum.
Güzel.
Ultisini açacak diye ben oraya uçtum. Çok havalı gözükecekti yapacağım hareket. Ha, kızlar mı? Ben bunu yakalarım.
<laughs> Var mı deyince direkt bastım.
Nereye? Var, varıyor etmemiz lazım. Tuşa basıyor dümdüz. Kanka var mı? Tak.
Kanka gel.
Red var mı? <laughs> Tak değil mi? Red'e de bas.
<laughs> Tak. <laughs> Bazı alıyoruz böyle.
Bekle oynayacağız buraya. Gir gir. Baba geldi. Duydu çocuk. Flash almış kanka şeyden, yerden.
Aynen. Koş ama ya. Tamam. Flash'ı gitti.
Oho. Gitti. Yeni wave'i alalım. Çüş.
Oha. Çık kanka çık. <laughs> Adam yakın.
Oğlum. Güzel.
Tamam.
Güzel hareket.
Şimdi senin adı ulti basar. <laughs> O yüzden yanında durayım senin.
Dur kanka da oğlum benim kaynaklarım niye rakip tarafından alınıyor? Kanka koştuk buraya bu arada.
Evet, koş koş koş.
Ben seni görmem lazım.
Beni niye göreceksin? Ne yapacaksın bana?
Sen de beni gör yani. Birbirimizi görelim.
<laughs> He, beni görmem lazım ki heal mı atacaksın diye bir...
Arkadaşlar şimdi bak benim önden yürümem çok da mantıklı olmuyor yani. Bizim yeşil küçük bir arkadaş var.
Allah öldüm.
Hocam. Pix önüme geçin artık ya. Ya vurdum lan.
Vallahi iyi vuruyor.
Bence Zhonya'sı vardı. <laughs> Basamadı gibi. Var mıydı Zhonya'sı?
Olabilir kanka. Bassa da bir şey değişmezdi diye de belki basmak istemiyorum.
Fena hasar çıktı. Ha, ölüm Zhonya'sı.
Yani ölüm zonyası aynı.
Burada varlar bence biliyor musun? Varsa bas kanka her şeye. Biri kadraja girerse her şeye bas, korkma.
Tamam.
Geldi bizimki. Yeşil küçük şey geldi kanka.
Bu arada Word değil burası. Diana var. Ve yan yanayız hepimiz. Bitirir bu Eyvah.
Kanka bizde de Faker var.
Ay ya, öl sen de Word çok güzel olsun ya.
Orada.
Kanka kaldım burada ben.
Tamam base'e dön.
Reset, bay bay. <laughs> Kaçış.
Çok iyi fight'tı.
Çok iyi. Qiyana oynadı yalnız.
Vallahi billahi.
Faker'ın aynı kombosu var kanka, biliyor musun?
Yok onu görmedim.
Aynı komboyu Faker atıyor kanka, bu adam da attı.
Of.
Kali kanka çara bak ya. Teklesene sen de ya. Ya.
Çık Akali çık.
Reset almanız lazım ben. Arkadaşlar biz şuradan her zaman yaptığımız karşı jungle'ı geri düşürme hamlelerinden yapalım.
Bir de görüyormuş ayı.
Ha?
Gir es geçide.
Bay bay. <laughs> Kanka son saniye.
<laughs> Çok komik.
<laughs> Adios. Son anda kaçtık, son anda.
Bir hayat hayatın kayabilirdi belki. Ultim de yok çünkü.
Arkamda mısın sen?
Değilim. Şu an arkandayım ama. Ultim yok.
Killing spree.
Oha, ne yaptı lan?
Kanka Akali de camış gibi vuruyor bu arada.
<laughs> Adam bir ulti attı, bir vurdu büyük ihtimalle.
Ejderi alalım.
Aynen.
Garanti oynayalım kanka şu oyunu. Ejder, Red. Bunlarla ilgilenelim.
Peki.
Gel bot tier 2'ye gidelim şu an.
Ejder vuramadan öldü bu arada. Kanatlandı. Ateş edecekti. Öldü.
Yetiştik. Devam. Ölmesinler ama.
Tamam sen it it burası it it.
Ölmezler değil mi?
Aa, top lane'e bakmamız lazım. Tamam bir yana iki yana base atıyor artık. Mundo'yu kessin yani.
Keser kararımı almamış.
Keser karar mı almamış?
Hayır işte kararımı alsaydı diyecektim.
Ha. Ben diyorum ne diyor bu? <laughs> Keser karar mı almamış? Sen kararma tanklara karşı.
Kanka yapış bana, sen gitme, sen gitme, sen gitme, sen gitme, sen gitme.
Gittim bile ben. Tamam base'den item seç.
Koydum base'i kanka. <laughs> Koydum base'i.
Kanka bitirsene oğlum, ne base'i?
Ya penta istiyordum ama.
Aa Peter başla bitir. Bitir başı. 31 dakika olmuş.
Yani.
Hadi go.
Niye bu kadar ekstra oynadın lan sen?
<laughs> Bir şey yapmadım oğlum, normal oynadım.
<laughs> Kaisa. Vallahi bence bir tık ekstraydı bu. Çok iyiydi çünkü.
Eyvallah canım. Önceki maçı kaybetmek biraz beni üzdüğü için
Güzel, eline sağlık.
maçı bir tık daha eforlu oynadık. Bir de yatmadım bu. <laughs> Biraz dik oturdum, ondan da olabilir. Honor.
Kameran da kapalı olduğu için bir şey de diyemiyorum.
Kamera kapalı. Çok mükemmel. 27 verdi. Elo düşmemiş. Bir LP <laughs> kaybımız var sadece. Abi nasıl Akali'den az vururum ben bu oyun? Mümkün değil bu arada. Neyse mümkün. Ne yapayım?
People talking, let them hate. Rain apartment.